Saygıdeğer basın mensupları, değerli hemşehrilerim, bugün sizlerle ülkemizin içinden geçmekte olduğu özellikle enerji anlamında ki darboğazdan tıpkı aileler gibi, evlerimiz gibi, üreticilerimiz gibi, fabrikalarımız gibi bizler de kamu olarak çeşitli tedbirleri almak zorundayız. Gelirlerimiz artmadığı gibi giderlerimiz %100, %150, bazı kalemlerde %250 artmış durumda. Onun için de biraz sonra açıklayacağım konuyla alakalı özellikle ve özellikle Ardahan'daki yaşayan hemşehrilerimizden biraz anlayış beklemek üzere bu açıklamayı yapıyorum. İlk geldiğimizde de tasarruf tedbirlerini çok önemsemiştik. Ama şimdi zorunlu bir, mecburi bir tasarruf söz konusu. Şöyle ki ilk önce size maddi verileri paylaşmak isterim. 2021 yılında, yani bir yıl önce Ocak ayında Ardahan Belediye'mizin tüm yerleşkelerindeki doğalgaz aylık faturası 31.900 lira. Yani 32.000 lira. Aradan bir yıl geçmiş. Aynı tüketim doğalgaza ödediğimiz geçen ayki fatura 73.000 lira. Yani birisinde bir yıl önce 32.000 lira, şimdi 73.000 lira. Yani %150 bir artış var, giderimiz var. Elektriğe baktığımız zaman 2021 yılında Ardahan Belediye'mizin elektrik faturası 2021'in Ocak ayında 82.000 lira, bugün 232.000 lira. Akaryakıtta geçen yıl Ocak ayında 61.000 lira, şimdi 225.000 lira. Yani toplamda bizim doğalgaz, elektrik ve akaryakıta 2021 yılın Ocak ayında 175.000 lira ödemişiz bir aylık. Bir yıl geçmiş aradan 2022 yılın Ocak ayında 532.000 lira. Şimdi biz Ardahanlı hemşerilerimizin bize vermiş olduğu emlak, su, katı atık, inşaat hiçbir kaleminde %100, %200 zam yapmadık. Yapamayız. En fazla %25 yaptık. Ama evet, bazı kalemlerde de indirim yaptık. Belediyemiz bugünden itibaren tüm harcamalarında en az %50 tasarrufa gitmek zorunda. Yoksa işçilerimiz maaş alamayacak, yoksa sularımız pompası çalışmayacak, yoksa çöplerimizi zamanda toplayamayacağız. Binalarımızdan başladık. Yani belediye başkanlığı hizmet binasındaki bütün kombilerimizin derecelerini düşürdük.
Odalarımızdaki bütün su ısıtıcılarını, su kaynatıcılarını ve ayak ısıtıcılarını hepsini kaldırdık. Kaldırmak zorundayız. Hemşerilerimizin bir şeyi dikkatle takip etmelerini rica edeceğim. Çok acil olmayan taleplerini biraz esnek karşılamak durumunda kalacağız. Yani 5 kepçemiz çalışıyorsa bunu 2'ye 3'e düşüreceğiz. 5 çöp arabamız çalışıyorsa 2'ye 3'e düşüreceğiz. Ve böylelikle hem biz Ardahan olarak nasıl bugüne kadar 3 yıldır darboğaza girmediysek bundan sonra da girmeyeceğiz. Geçen sene su parasına doğru dürüst zam yapmadık. Hatta bazı kalemlerde indirim yaptık. Daha yeni hayvan pazarında ücretlerimize indirim yaptık. Katı atıklarda indirim yaptık. Bizim harcadığımız hiçbir kuruş para belediye başkanının babasının kasasından getirdiği para değildir. Bizim harcadığımız her para Ardahan halkının parasıdır. Sizden aldığımız parayı harcıyoruz. Onun için kendi maaşımızdan daha fazla dikkat etmek zorundayız. Har vurup harman savuramayız. Kimseye muhtaç olmayacağız. Hiçbir şeye zam yapmayan bir belediyenin %250, 300 masrafların artmasını biz dengeli, kontrollü bir şekilde meclis üyesi arkadaşlarımızla, çalışanlarımızla ve profesyonellerimizle disiplini sağlayacağız. İnşallah Türkiye'de istemiyoruz kriz çıksın. Ardahan Belediyesi'nde bir olumsuzluk bugüne kadar Allah'ın izniyle, sizlerin sayesiyle yaşamadık. Bundan sonra da yaşamamak için tedbirlerimizi alıyoruz. Ardahan'da yaşayan her yurttaşımızdan bazı acil olmayan ihtiyaçlara hemen müdahale edemezsek kusura bakmasınlar. Çünkü biz yarını, bir sene sonrasını, 2 sene sonrasını düşünmek zorundayız. Bizi sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Belediye araçlarımızın şimdilik %30'una yakınını garajımıza aldık.